Kaza saat 12.30 sıralarında Kadınhanı ilçesi Söğütözü Mahallesi Dırağan mevkiinde meydana geldi.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Tepekent Mahallesi'nden Denizli'ye giden, sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen 42P 1878 plakalı küçükbaş kurbanlık yüklü kamyon iddiaya göre freninin tutmaması sonucu şarampole devrildi. Kazada sürücüyle birlikte yanındaki Şevket Aksoy ve Habib Eyitürk yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine jandarma, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Kamyon içerisinde sıkışan yaralılar kurtarılarak ambulanslarla Konya'daki hastanelere kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin sürdüğü belirtildi. Kazada çok sayıda küçükbaş hayvan telef olurken bazı yaralı hayvanlar olay yerinde vatandaşlar tarafından kesildi.